Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde üçüncü ünite konusu cebirsel ifadelere başlıyoruz. Cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi nasıl yapılır öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Cebirsel ifadeleri altıncı sınıfta öğrenmiştik. Tekrar hatırlayacak olursak en az bir bilinmeyen ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Bilinmeyenler değişkenlerdir ve genellikle harflerle gösterilir. X, Y, Z, A, B, C şeklinde olabilir. Bir cebirsel ifadede artı veya eksi ile birbirinden ayrılan her bir ifadeye terim denir. beş x artı iki y eksi yedi bir cebirsel ifade ve bu cebirsel ifadede terimler artı ve eksilerle birbirinden ayrılıyor. Burada üç tane terim var. Birincisi beş x, ikincisi iki y, üçüncüsü eksi yedidir. Terimler önündeki işaretlerle beraber alınır. Artıları yazmaya gerek yoktur. Terimlerin sayısal çarpanlarına katsayı denir. Buradaki terimin katsayısı beş, buradakinin iki, bu ise eksi yedidir. Değişken içermeyen terimlere sabit terim denir. Buradaki terimlerden değişkeni olmayan eksi yedi olduğuna göre bu sabit terimdir diyoruz. Bir cebirsel ifadede değişkenleri ve bu değişkenlerin kuvvetleri aynı olan terimler benzer terimlerdir. Benzer terimler yani beş x ile eksi üç x dediğimizde değişkenler x ve bu değişkenlerin kuvvetleri de aynı olduğuna göre bu iki terim benzer terimlerdir. yirmi a'nın karesi eksi otuz a'nın karesi dediğimizde yine değişkenler a, kuvvetleri de iki olduğuna göre hem değişkeni hem de kuvveti aynı. O yüzden bu terimler benzer terimlerdir. yedi x'e yedi x kare ise benzer terim değildir. Çünkü değişkenleri aynı ama kuvvetleri aynı değil. O yüzden bunlar benzer terim değildir diyoruz. Cebirsel ifadelerle toplama işlemi yapılırken benzer terimlerin katsayıları toplanır ve bu toplam değişkene katsayı olarak yazılır. Sabit terimlerin toplamı da sabit terim olarak yazılır. Yani beş x ile üç x'i toplayacaksak bunlar benzer terimlerdir. İlk önce terimlerin katsayılarını toplayalım. beş, üç daha sekiz. Benzer terimi yazdık. Toplamını da katsayı olarak yazdığımızda sonuç sekiz x'tir. Örneğimizi incelersek beş x eksi üç ile iki x artı dördü toplayacağız. Benzer terimler beş x ile iki x'tir. Topladık yedi x. Sabit terimler ise eksi üç ile artı dört. Bunları da kendi arasında topladık. bir ve bu işlemin sonucu yedi x artı birdir. Toplama işlemi bu şekilde yapılıyor. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıda verilen terimlerden benzer olanların bulunduğu kutucukları aynı renge boyayınız. Hemen boyayalım.
Benzer terim olması için değişkenler ve kuvvetleri aynı olmalıydı. Z, yirmi iki z, eksi beş z, on dört z benzer terimlerdir. üç x, eksi on dört x, eksi yedi x, beş x benzer terimlerdir. X küp, dört x küp, sekiz x küp, eksi altı x küp benzer terimlerdir. üç x y, dört x y, x y, eksi beş x y benzer terimlerdir. on x kare y, x kare y, on beş x kare y, üç x kare y, eksi x kare y benzer terimlerdir diyoruz ve benzer terimleri bu şekilde aynı renge boyamış olduk. İkinci alıştırmayla devam edelim. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Benzer terimler iki x ile beş x. iki x ile beş x'i topluyoruz. Artı sabit terimlerde yedi ve üç. yedi ile üçü de kendi arasında topluyoruz. iki x ile beş x'in toplamı yedi x. yedi ile üçün toplamı on. Sonuç yedi x artı on. Benzer terimler beş x ile x. Sabit terimler dört ile eksi iki. beş x ile x'i topluyoruz. Artı dört ile eksi ikiyi toplayacağız. Terimleri alırken önündeki işaretlerle beraber alıyoruz. beş x bir x daha altı x'tir. dört ile eksi ikinin toplamı da iki. Sonuç altı x artı iki. Burada ise benzer terimler yedi x ile x, sabitler ise eksi bir ile üç. yedi x ile bir x'i toplayacağız. Daha sonra da eksi bir ile üçü toplayacağız. yedi x ile bir x'in toplamı sekiz x. Eksi bir ile üçün toplamı da artı ikidir. sekiz x artı ikidir sonuç. Benzer terimler eksi x ile eksi üç x, sabitler ise dört ile beş. Eksi x ile eksi üç x'i topluyoruz. Sabit terimleri de kendi arasında topladığımızda eksi bir x ile eksi üç x'in toplamı eksi dört x'tir. dört, beş daha dokuz ve sonuç eksi dört x artı dokuzdur.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.